Hocam merhaba. Şimdi sizinle birlikte tekrardan hesaba girelim. Hatta girmeden önce de size şöyle bir şey göstereyim. Arkadaştan hesabı almışım. Yorum yaparsan sana bir hesapta vereceğim demiş hediye. Yorum attım. Hesap TR hesabı olursa sevinirim demişim. Hesabı atmış arkadaş. Kontrol ettim. Bir arkadaşımla birlikte aynı yerden hesap almıştık. Kanka arkadaş bu hesapta. Yani arkadaşa sattığı hesap bana hediye hesap olarak verdi. Karışmış herhalde dedi. Dur bir dedi. Ondan sonra tekrardan bir hesap verdi. Bunda sanırsam TR hesabı değildi. Öyle hatırlıyorum. Bugün yazdım. Bir şey yapamam. 20 gün geçmiş falan dedi. Başkasına vermedim demiş. Şimdi Valorant'a dönelim bir. Burada da şöyle göstereyim ilk başta. Nişangaha giriyorum. Yeni profil. Bunu geçiyorum. Burada farklı bir profil var. Burada sal hesabı. Ben bunun üstüne yazıyorum sürekli. Çünkü adamla kapışıyorum artık. Nokta cross oynuyorum. Bakın bu farklı cross. Bu farklı cross. Bu farklı cross. Bunlar farklı cross. Bir tanesi yeni açtığımız desek şu farklı cross. Sonra bakın benim girdiklerim Paladin Twitch. Mutlaka girdiğim zaman bu kişi oluyor zaten. Bu Yorekok. İkisi bir de Pıhlısı olacaktı. O da burada mıydı? Yok. Bakın bunda ben girmemişim. Chamber'da girmiştim. Yorekok. Paladin Twitch. Şu maksimum da bizimle birlikte. Bu da bana verdiği hesap arkadaşım. Ee, bak bunda da ben girmemişim. Bizimkiler yok. Ben oyuna girdiğim zaman muhakkak bizimkilerle giriyorum. Bunda da yokum. En sondaki maça bakayım. Bunda da yokum. Yani bayağı hayvan gibi oynuyor. Sürekli de eksi yiyor. Eksi yemesi bir şey değil. Hani kasılır. Zaten kendi takımım var. Güzel oynuyorlar. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Rekabetten yine ban yemiş. Anlatmak istediğim bu arkadaşa. Ve bunun sorununu bir türlü bana gidermiyor. Rekabetten yine ban yemiş. Ban açılıyor tekrar ban yiyor. Ban açılıyor tekrar ban yiyor. AFK bırakıp gidiyor arkadaş.